Oyuncu kişilikler. Diğer adı histrionik kişilik. Başkalarının dikkatini çekmeye çalışır. Genel olarak ilgi odağında değilse bu durumdan hoşlanmaz. Yoğun bir şekilde sevgi arar. Sık sık duyguları değişir ve dramatize eder. Gözlemlerini yansıtırken açık değildir ve ayrıntıları kaçırır. Çevresindekileri abartılı bir şekilde idealize eder ya da küçük görür. Bana yardım etmeleri için onları her zaman kendime hayran bırakmalıyım fikri hakimdir. Çünkü hayatın altından kalkamayacağını düşünür. Kendilerini değersiz buldukları için başkalarının hayranlık dolu bakışlarından beslenir, cesaret alır. Duyguları ise çok çabuk değişir. Beğenilmek ihtiyacı, değişken mizaç, yardım arama tam da histrionik kişilik bozukluğunun belirtileridir. Aktör, avukat, siyasetçiler, iletişimciler, başkalarının dikkatini çekme, hassasiyetlerine hitap etme sanatını icra ederler. Bunların çoğunluğu histrionik kişiliklerdir. Bu meslekleri seçerler çünkü özellikle buralarda oyun oynama alanları vardır. Reklam ve basında da çok bulunurlar. Oyuncu kişilikler başlangıçta çok çekici gözükebilirler. Ancak aşırı gösterileri, mizaç zikzakları ve ilgiye olan susuzlukları karşı tarafı çok yorar ve bıktırır. Sürekli çevrelerini büyülemek ve ayartmakla meşguldürler. Çünkü eğer bunu yapmazsa yalnız kalmak ve yıkılmaktan korkar. İlişkiden ilişkiye geçer. Bazı sinema oyuncuları ve mankenlerin mutsuz özel hayatları histrionik kişiliklerinin bir yansımasıdır. Önce sevgililerini büyüler, sonra bıktırır ve terk edilirler. Kendileriyle daha fazla ilgilenen birini bulduklarında bu ilişkiden ötekine geçerler. Peki çevremizde ya da yakınımızda böyle kişiler varsa ne yapmalıyız? Birincisi, dramatik ve aşırı durumlara karşı hazırlıklı olun. Kapris değil, karakteri olabileceğini unutmayın. Sinirlenmek işe yaramaz. Sakin olun. Kendinizi kaptırmayın. Ona ve kendinize sınırlar koyun. Bu sınırların içerisinde oynamasına izin verin. İş hayatında bu kişiliğe sahip olanlarla bir arada olmak daha zordur. Çünkü kesin ve çözüm odaklı konuşmalar yerine sürekli bir abartı, sürekli bir duygusallık peşindedirler. Yöneticiyseniz buna asla fırsat vermeyin. İkincisi, her normal davranışından sonra ona ilgi gösterin ve normal davrandığı için onu her zaman takdir edin. Üçüncüsü, her an kahraman ya da ezik biri olabilirsiniz. Hazırlıklı olun. Dördüncüsü, sakın onunla alay etmeyin. Çünkü bu durumda tekrar dikkat çekmek için ağlama krizleri, intihar girişimleri olabilir. Ayrıca sürekli sizi işi bırakmayla tehdit edebilir. Bu özellik kadınlarda görüldüğünde hafif kadın Damgasını yiyebilirler. Histrionik kadınlar ilgi çekmek için cinsellikten aşırı derecede faydalanırlar ve fazla serbest hareketler gösterirler. Sık sık da eş değiştirirler. Histrionik erkekler ise gerçek niyetlerini kadınlara göstermeden onlarla oynar ve ayartırlar. Çekici görünmeye çalışırlar ama asla samimi değillerdir. Beşincisi, dolayısıyla bu aşırı davranışlara karşı hazırlıklı olun ve kendinizi kaptırmayın. Son olarak çok yumuşak olmayın. Bu özellik eğer eşinizde varsa izleyin ve onu idare edin. Patronunuzda varsa siz daima açık ve samimi olun. Eğer iş arkadaşınızda histrionik özellikler varsa bu durumda da onunla aranızda bir mesafe olsun. Önce kendini değiştir, sonra dünyayı. Videoyu beğendiysen yorum yazmayı, destek olmayı unutma. Hoşça kal.